Merhabalar, ben Arda Linus the Afro Barış. 22 yaşındayım. Yıldız Teknik Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği bölümü mezunuyum. 1,5 senedir Twitch platformunda yayın yapmaktayım. Yayınlarım League of Legends ağırlıklı olup öğretici ve anlatımlı yayınlarıyla sizlerleyim. Öğretici ve anlatımlı temayı anlatmak gerekirse hangi şampiyona, hangi ürün, kabiliyet ve yetenek sırası, şampiyonla yapabileceğiniz kombolar, koridor yani laning safhası, takım savaşlarında pozisyon alma ve benzeri bilgileri yayında oynarken anlatıp bu anlattıklarımı da yayında uygulayıp sizlere gösteriyorum. Türkiye sunucusunda sezon 3'ten beri şampiyonluk aşaması yani Challenger, Batı sunucusunda ise geçen sezon ustalık aşaması yani Master bitirmiş bir oyuncuyum. Hem Türkiye sunucusu hem Batı sunucusundaki başarılarımızı yayında ulaştık. Takipçi ve izleyenlerimizin yoğun isteği üzerine YouTube'da rehber videoları, eğlenceli ve komik anlar, ayrıca bir sürü etkinliklerle dolu videolar yapmayı planlıyorum. Umarım güzel, eğlenceli, aynı zamanda bir o kadar da yararlı videolarla sizleri eğlendirip yararlı bilgiler verebilirim. Ailemize katılmanızı sabırsızlıkla bekliyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hayır. Oo, çok iyiydi.